Bağlama düzeniyle olmaz. Ya Habib amcam bilir. Avşar düzeniyle. Ha, buraları söylemiyle değil mi? Avşar düzeni. <laughs> Değil mi? Sizde de öyle mi derlerdi bağlama düzeni eskiden? Avşar düzeni derler çünkü.
Avşar.
Avşar düzeniyle olmaz bu. Bu işte Cura düzeni bu.
Esas cura düzeni.
Başına bir düzen hem de sipsiyle e, eşlik düzen.
Çok kaynat ya.
Yani birlikte çok e, çalınan güzel bir akort. Diğer bağlama düzeniyle bunu yapamıyorsun. Bağlama düzeniyle mızrapla da çalar, e, Habib amca zaten bilir. E, parmakta e, çalar. E, bunu şimdi mızrapla çalıyorsunuz ya, Ramazan Güngör şeyle çalıyor.
Parmakla çalar.
Parmaklarıyla çalıyor. Ama orada çok şey yok. Yani mızraptaki kadar geniş hareket alanı yok.
Zaten hmm.
Boğmalı diyorlar genellikle, üstten boğuyor. Sürekli boğmalı. Ya o çok güzel yani.
Yani bu daima uzun hava, gurbet havası çalıyor.
O mu? Bu heh, gurbet havası zaten.
Ha, gurbet havası çalıyor.
Ya biz ezik insanlarız. Yani bize gurbet havası olacak. Biliyorsun hemen gurbet havası olur, arkasına biz bir e, ya yüksek hava ya tüngema, e, tüngümecik.
Bir teke, <laughs> teke sortlaması çalırsın geçersin diye.
Ya evet. Evet.
Hop.
Öyle.
Aman ayva dibi serinden olur da yatmaya. Aman kızlar gelin efelerde sakınıp da gizli de bakmaya. Oyda.
Ya.
Hı.
Ferhat'cığım. Çantayı alabilirsin. Çantayı.
Çok güzel.
Gerçekten de bizim bu memleketimizin ezgileri, gerçekten anadan getirdiğimiz sözler, bütün bunlara dayanıyor. Zaten bu uzun türküler, işte kendiniz de malum biliyorsunuz, bu uzun türküler ille bir anlamı taşıyor.
Tabii tabii. Bir şeyi anlatıyor.
Ya bir ölümdür, ya bir gurbet ayrılığıdır. Böyle acılıklı bir günlere ait bestelenen türkülerimiz çok yani. O.
Yani ben ben çok istiyorum o ortaya çıkmasını. Ee, sipsiyle çok güzel gittiği için, yalnız başına çok güzel kendini ifade edebildiği için şu saz.
Çok, çok.
Bak orada şu boğmalar muhteşem ya. O kadar muhteşem ki. O bağlama düzeninde de çalarken avşarda gerilere koyduğun şeyler var.
Yani tabii.
Onlar da ayrı.
İki, bir tane de ona da çalıveralım ya.
E olur, olur.
Allah Allah.
Bir tane de ondan deneyelim.
<laughs> Nasıl oldu bu?
Tamam. Doğru.
Bir de ona çevirelim bakalım ne diyecekler.
Doğru. Bir de onu onu bak. Şimdi o, o, telin bir tanesi ortaya alınıyor.
Niye?
Evet.
Halil'ciğim. E, akort değişecek şimdi doğal olarak.
Değişecek.
Anladım.
Akort değişiyor yani. Şimdi Ya yineden akşamlar oldu da adaylar da bizlere. Of. Aman of aralı.
Kimim kimsem de yok ki de, kimin kapılarına boyun büküm. Of. Of durayım. Of. Bugünlükte buradayım da beylerde yarın nerede? Abiler öf, öf, öf. Kargıda kalemle de beylerde yazın. Of. Aman of yazarım. Derdim de çoktur da kurbet elde. Of. Aman of gezerim. Of. Nelerin köyünde de kaldı da dostlar da benim. Of. Aman of mezerim. Hadi lan yalan dünya be.
Akıyıp da geçinde dostlar da hakaret mezarını haberler. Şimdi de Yörük kızının taşın başında söyledi.
Ya.
Oturup da çaldığı boğazlar.
Boğaz. Ya. Vay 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 vay. Bravo. Ellerine sağlık.
Üstünüze sağlık.
Şimdi dikkat ettiniz mi? Ee, o gurbet havasının ezikliği, yoğunluğu hemen akabine coşkuya dönüşü veriyor. Yani ee, şeyin, hayatın iki yüzü. Gülmek ve ağlamayı aynı anda sana sunu veriyor. Şu güzellik, şu duygu yüklü ezgileri görüyor, görüyor musun? Müthiş bir şey ya.
Evet.
Yani hiçbir yerde göremiyorsun bunu. Anadolu'da var bu. İşte hemen uzun hava, e, Yoğun şekilde o duyguları yaşıyor. Arkasında bir coşku. Ge- geliyor ya, biraz önce ağlıyordu işte, damlıyordu, hemen kalktın oynadın <laughs> yani.
<laughs>
Ya öyle işte, hayat böyle. Yani hani ö- ölenlerin arkasından da öyle diyorlar ya, işte yaşam devam ediyor, yaşam devam ediyor, hayat devam ediyor.
Gerçek o.
İşte öyle.
Gerçek.
Evet.
Bunun üzerine hiçbir söz olamaz. Bu, bu işte bu. İmza bu, nokta bu. Müthiş bir şey. Bu yoğunluğu böyle yaşayacağız.
Evet.
Çok güzel vallahi. Ee, biz ben çok çok memnun oldum zaten. En son e, şeyde izledim. Bu bir belgeselde izlemiştim. E, Gölhisar Gölü'nün kenarındaydı değil mi o? E, amca? Orada da çok güzel.